Merhaba arkadaşlar, Titus kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde Titus öldüreceğiz. Titus gelsin bakalım. İki yiğit çıktı meydana, bir Titus öldürelim. Ama sen yiğit değilsin ya, sana yiğit diyemem. Çok büyük şerefsiz kardeş. Ee, bir yiğit çıktı, iki köpek çıktı meydana, hangisi birinden heyecanlı? Aynen öyle. Oy bir de. Uhu. Beni yiyecek gibi ya galiba ama köpek bana bu acımaz zalimin oğlu. Ya bakayım sen buraya götü güzel. Oy sen ne güzel götü güzelsin lan. Ne götün ne güzel. Onu ikiye bölüvereyim gelesin bu. Amanın sen kaçar mı oldun? Gel bakalım nereye kadar kaçacaksın? Sonra ölümdür. Yaşamak ha? Hat kılmamış bir zulümdür. Gel sen kaç sen kaç. Sen kaçtığın için hayattan ve bu oyunda kaybedeceksin yavrum. Titus, Titus, Tatus, Titus, Patis, Itus, Kepus, Patus, Patas, Titus. Canım bayağı azalttı lan. Aynen öyle. Oo, bu şerefsizin kellesini, kelleni alacaksın bize, kelleni alacaksın, götünü de alacaksın. Öyle bir çiç yiyeceğim ki o gören hayal kalacak. Yavrucağızım. Gel bakalım götü büyük. Ya sen ne kaçarsın ya? Sen işin gücün kaçmak mı yavrucağız ha? Bana söylesene bir. Söyle ben ne rahatlayayım sen ne rahat lan? İki saat kaçıyor ya. İki saat ya abicim. Kaçma. Abi tabii ya sen ektiğin yüzde yetmiş kaçmaktır ama bu erkeğe benzemiyor. Bak şuna baksana ya. Bu e, erkeğe benziyor ama köpek gibi yani. Dişi erkeğe benziyor. Baba gebey kabak. Kabak kabak ya. Ah az daha vursak denkti. Ölümün benim ne oldu Titus. Tatus Patus. Titus öldü Titus. Neyse. Diğer bölümü diyelim eklamatla. Yani bölüme ihtiyacım kardeş. Kardeş. Sigara bir yer.
Oğlum bu reklam hepsi olmaz mı ya? Hep reklam, hep reklam lan, bıktık artık. Yeto, yeto, yeto. Hainin kellesini al. Hainin kellesi öyle, hainin kellesi öyle bir alınacak ki gören bir daha bakıp hainlik yapmak için yalvaracak. Yuppi, yuhuhu. Ölüm vakti geldi. Heh. Ya vur şunu ya. Öldü oğlum. Oğlum oğlum kardeş. Dur. Ya adamın kafası bana takıp takıp durdu amına geçsen ya kafası üzerinden. Sev. Öldü şunu ya kafaya. Kekik bu kafaya. Tamamdır kardeş. Hainler yaşasın cehennem. Hoppi. Evet arkadaşlar, bu bölüm sonuna gelmiş bu video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız kardeş.